Sevgili arkadaşlarım, hepinize iyi çalışmalar diliyorum. MSÜ tarih soru çözümlerimize es kesmeden devam ediyoruz ve sizler için 3 tane güzel sorum var. Yayınımız 3D yayınları. Buradan 3D yayınlarına teşekkürlerimizi gönderiyor, sevgilerimizi sunuyoruz. Sizlerle değerli arkadaşlarım 1, 5 ve 2. soruyu çözeceğiz. 5. soruya dikkat ediyoruz. 5. soruyu doğru yapanlar yoruma gelsinler. Onlara bir kalbimi bırakayım. Çünkü 5. soru dedim. Bakın 5. soru güzel ve zor bir soru. Hazırsanız hemen başlıyoruz sevgili arkadaşlarım. İlk sorudan başlayalım bakalım. Şimdi ne diyor hocam? Bu süreç aşağıdaki Osmanlı padişahlarından hangisi döneminde başlamıştır? Ne diyor? Osmanlı Devleti diğer Türk beyliklerinin aksine erken tarihte gönüllü aşiret güçlerinden düzenli birliklere geçmiştir. Şimdi sevgili arkadaşlarım, kampımızın 8. kısmında bundan bahsetmiştik. Ne demiştik? Osmanlı tarihinde kurulan ilk düzenli ordu hangi padişah dönemine denk geliyordu? Orhan Bey dönemine denk geliyordu. Ve ordumuzun ismi neydi? Yaya ve Müsellem ordusuydu değil mi? Diğerleri hakkında size bilgiler vereyim. Osman Bey döneminde genellikle Osman Bey'in yakın arkadaşları ve Alpler dediğimiz kişiler savaşırdı değerli, değerli arkadaşlarım. Hatta sadece Alpler de değil, Anadolu gazileri, Anadolu kadınları, bununla beraber Ahi Teşkilatı çok yardım ederdi Osman Bey'e. Tamam mı? Birinci Beyazıt dönemi ile ilgili bizim bilmemiz gereken Ankara Savaşı'dır. Ankara Savaşı'ndan sonra Osmanlı'da Fetret Devri başlamıştır. Birinci Mehmet yani Çelebi Mehmet Osmanlı tarihinde ikinci kurucu olarak biliniyor değerli arkadaşlarım. Birinci Murat, Murat Hüdavendigar dönemi ile ilgili bizim bilmemiz gereken Yeniçeri Ocağı'nın kurulmasıdır. Artık düzenli ordu bile yetersiz kalıyordu değerli arkadaşlarım. Bunun için 1. Murat ne yapıyor değerli arkadaşlarım? İlk önce pençik sistemini uyguluyor. Pençik sisteminden sonra harika bir ordu oluşturuyor. O ordu Yeniçeri ordusu oluyor değerli arkadaşlarım. Şimdi arkadaşlar demiştir hocam neresi harika diye. O zamanın en iyisi olarak bilinir. Tamam, 17. yüzyıldan sonra bozulmaya yüz tutmuş olabilir ama yine de itibarlı ve iyi bir orduydu. Cevabımız Orhan Bey olacaktır değerli arkadaşlar. İkinci soruya bakalım. Sonra da beşinci soruya gideceğiz. Bu bilgiler Osmanlı Devleti ile ilgili olarak aşağıdaki yargılardan hangisini kanıtlar niteliktedir? Bakın sevgili arkadaşlarım. Ne diyor? Bu bilgi diyor. Ne diyor sana? Dışına çıkma diyor, çıkma. Dışına çıkma cevabı ulaşacaksın diyor. Bakın sevgili arkadaşlar. Kuruluşundan itibaren Osmanlı ordusunda eski Türk geleneğinin devamı olarak Alplik, İslam devlet geleneğinin devamı olarak da gazilik kavramları önemli yer tutmuştur. Eski Türk geleneği ile İslam geleneği burada harmanlaşmış mı? Harmanlaşmış. İşte biz buna ne diyoruz? Biz buna sentez diyoruz. Böyle basit yorumlar yapabilirsiniz. Fazla derine inmenize gerek yok. A şıkkına bakalım. Orduda Türk İslam sentezini gerçekleştirmişlerdir. Bakın cevaba hemen ulaştık. Hakimiyet altına alınan yerlerden etkilenmemişlerdir. Herhangi bir fetih hareketinden bahsedilmiş mi? Hayır. Sen bunu eleyeceksin.
Türklük bilinci ordudaki en önemli unsurdur. En önemli unsurla alakalı bir şey var mı yukarıda? Size soruyorum. Hayır, yok. Sadece sentezden bahsediliyor. İlk Türk devletlerinde oluşan bütün kültürel unsurları korumuşlardır. Hayır değerli arkadaşlarım. İslam'ın kültürünü de almışlar burada. Eski Türklerin bütün kültürlerini almamışlar. Mesela askeri alan örneğini verebilirim. İkili teşkilatı uygulamamışlar. Değil mi? İslamiyet'in Anadolu'da yayılması sürecini başlatmışlardır. Bunu başlatan zaten Büyük Selçuklu Devleti'dir. Hangi savaştan sonra? Malazgirt Savaşı'ndan sonra ki zaten böyle bir bilgi yok. Cevabımız sentez olacaktır. Geldik 5. soruya. 5. soruyu doğru yapanlar yorumlara gelsinler, konuşalım. Soru. Osmanlı, bakın şahsi fikrim, benim fikrim, bir tarihçi olarak benim şahsi fikrim, bu sistem Osmanlı Devleti'nin bel kemiğidir değerli arkadaşlarım. 17. yüzyıldan sonraki duruma bakın, benim ne demek istediğimi anlayacaksınız. Ne diyor hocam? Osmanlı Devleti'nde uygulanan tımar sistemi ile ilgili olarak aşağıda verilen bilgilerden hangisi hatalıdır? Yanlış bilgiyi bizden istiyor. Türkiye Selçuklularında ikta olarak bilinen bu sistem geliştirilmiş ve tımar sistemi adıyla uygulanmıştır. Tamam, doğrudur. Türk İslam Devletleri ikta diyordu, Osmanlı tımar diyordu. Tamam, burada sıkıntı yok. İlk dönemlerden itibaren uygulansa da 1. Murat döneminde devletin sınırlarının genişlemesiyle yaygınlaşmış ve gelişmiştir. Doğru mu değerli arkadaşlarım? Doğrudur. Çünkü tımar sistemi Osmanlı'yı kısa sürede büyüten önemli sistemlerin başında geliyor. 1. Murat bunu çok iyi şekilde uyguluyor değerli arkadaşlarım. Dirlik adı verilen toprakların sahibi devlet, kullanım hakkı köylünün, denetimi ise görev sürecinde dirlik sahibindeydi. Bakın Osmanlı Devleti burada neyin önüne geçiyor değerli arkadaşlarım? Feodalitenin önüne geçiyor. Çünkü burada ne diyor Osmanlı? Topraklar benimdir diyor. Sizin değildir diyor. Feodalitenin önüne geçirilmiş. Otorite güçlü tutulmaya çalışılmış. Birlikler gelirlerine göre has, zeamet ve tımar olmak üzere 3'e ayrılır. Tamam, doğrudur. Cevabımıza ulaştık. İnşallah burada takılmadınız. D şıkkını açıklamadım. Şimdi burada açıklayacağım. Padişaha, hanedan üyelerine, vezir-i azama, beylerbeyine, sancak beyleri ve üst düzey devlet görevlilerine verilen dirliklere zeamet. Yanlış bilgi. Biz bu dirliklere has toprakları diyoruz değerli arkadaşlarım. Has toprakları yüksek rütbedeki kişilere verilir. Kim? Padişah gibi. Bakın yüksek rütbedeki kişilere verilen toprak gelirleri has, orta düzey zeamet, memur ve askerlere verilen toprak gelirleri tımardır. Beğenip paylaşmayı unutmuyoruz. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.